Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Yağız. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçün hile serüvenine tekrar başlıyoruz. FIFA yirmideki gibi hile aynı şekilleri, FIFA yani cheat table falan kullanım şekilleri aynı, yani aynı a- argümasyon var ama sadece girişteki şeyleri biraz değişik. Onları da hiç korkmayın, size ben Oğuzhan Yağız farkıyla hepsini göstereceğim. Hepsini şey yapacağım. Yani bu arada da sizden istediğim üç tane şey var. İlk olarak kanalıma abone olup beğeni yapmanız. İkinci ol, ikinci ol, üç tane dedim, dört tane olsun o zaman. İkinci olarak hemen gösterelim. Benim, e, alt, videonun altında tek tek yazacağım zaten. Bu kanal, e, bura benim sayfam gamaöğren nokta com, e, gamaöğren nokta net. E, burası benim sayfam. Bu sayfama girerek zaten burada da bütün bu oyunların hileleri falan var, şeyleri falan var. Xbox üç yüz altmış denetleyici, emülatör falan var. Ya FIFA yirmi ikinin de hileleri burada mevcut. Buraya girip, e, araştırabilirsiniz de, bakabilirsiniz de. İlk olarak ilk isteyeceğim şey sizden, e, en güncel Cheat Engine'i in-, indirmeniz. Buraya girip en alta doğru geliyorsunuz. İndir butonu var. İndir butonuna tıkladığınız anda size gezginlerin şeyini gönderecek. Buradan en güncelini indiriyorsunuz. En güncelini indirdikten sonra bunu programımızı indirdiniz, kurdunuz. O kurmaları da ben göstermeyeyim. O kadar az bir buçuk bilgisayardan anlıyorsunuz, yaparsınız zaten. Sonra geri geliyoruz arkadaşlar. FIFA yirmi üç S M hile tablosu var. Burası zaten, burayı biliyoruz. Bura bizim en önemli yer noktalarımızdan biri. Aynı şekilde buraya geliyoruz, indire tıklıyoruz. Bura benim şeyimi gönderecek. E, driver'ıma. Driver'dan buradan indiriyorsunuz. Ben de indir diye buton çıkmaz. Sizde indir butonu çıkacak büyük ihtimal. Oraya geliyorsunuz. Onu da indiriyorsunuz. Bekletiyorsunuz. Masa üstüne alıyorsunuz onu. Masa üstünde bekletin. Teker teker gideceğiz. Sonra üçüncü olarak geliyorsunuz canlı düzenleyiciye. Burada en önemli nokta zaten o ikinci en önemli nokta, birinci en önemli nokta o, ikinci en önemli nokta burası. Buraya geliyorsunuz. Aynı şekilde indire tıklıyorsunuz. Aynı buradan indir yine burada da var. Buna tıklıyorsunuz. Bunu da aynı masa üstüne alıyorsunuz. Hepsini yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. En sonunda masa üstüne geliyorsunuz. Masa üstünde geldiğinizde burada iki tane olacak. Sonra bu bilgisayarıma geliyorsunuz. Kenardan belgelerim klasörü var. Belgelerim klasörüne tıkladık, tıkladık mı arkadaşlar? Tıkladık. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? İki tane programı alıyorsunuz. Buraya ayrı ayrı, ayrı klasörleri koyacaksınız. Benim zaten buradan indir dediğinizde onların adını değiştirin. Masa üstüne koyun. Buraya yerleştirin. Buraya yerleştirdik mi? İkisini de ayrı ayrı klasörlerde, aynı klasörlerde değil. Dikkat edin buna.
Sonrasında ilk olarak e, Launcher olana giriyorsun. Launcher. Bak diğerinde FIFA yirmi üç bu Cheat Engine'nin bu bizim e, ana hile şeyimiz e, zaten. Buna girmiyoruz ilk olarak. İlk olarak Launcher olana giriyoruz. Şey yaptık, buraya kadar tamamdır. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlara yazın. Ben her türlü yorumlarda zaten elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Launcher'a tıkladınız arkadaşlar. Burayı açtınız. Böyle bir hata verir. Hiç önemli değil. Tamam deyin. Sonrasında sizde şu Auto Run Game var. Bu sizde açık tikli olmaz. Bunu tikleyin ve Run Game deyin. Ben de direkt otomatikman diyor. Zaten bunu şey yaptığınızda programı açar açmaz oyuna girer. Onu Auto Run'a tıkladığınızda. Sonra bil-, buldu, gördüğünüz gibi FIFA yirmi üçümüz açılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Sonra FIFA yirmi üçümüz açılırken şundan da bahsedeyim. Ben bir Samsunspor serisine başladım. sekizinci videomdayım. Samsunspor'u kendim oluşturdum. L-, P T T şey, e, İngiltere dördüncü lige yerleştirdim. İngiltere dördüncü ligden alt takımlardan, yani alt takımlar, a, e, alt takımlarda Türk futbolcuları buldum. Türk futbolcularıyla Premier Lig'e yükselmeyi zorluyorum. O serüveni de takip ederseniz, izlerseniz bana destek olursunuz. Bir de beğeni, like, like atarsanız, bir de takip edin. Benden daha iyisini bulamazsınız bu oyunda. Buralara geçiyoruz. Şimdi çünkü zorunlu güncelleştirme yapmaz buradan girerseniz, onu da bilgi, bilginiz olsun. Şimdi buraya geliyorsunuz. Az bir bekleyelim. Ekran gelecek. Şu anda ben de şey yaptığım için, kapattığım için ekran gelmiyor. Böyle bir ekran gelmesi lazım. İlk girdiğinizde, ilk girdiğinizde. Bu ne, böyle mi kalacak demeyin. Bek-, bekleyin biraz, böyle kalmayacak arkadaşlar. F dokuz tuşunuz var ya, F dokuz, F dokuz tuşunuza bir kere tıklayın, kapandı ekran. Sonra alt tab yapıyoruz arkadaşlar. Bu programa geri geliyoruz. O belgelerin klasörünü atmıştık ya. Sonra My Cheat Tables. Ben de sizde farklı yazabilir burada. Ben de öyle yazıyor. FIFA yirmi üçe tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya evet diyoruz. Sonrasında geliyoruz buraya. Bakın aynı FIFA yirmi ikideki, e, hile programımız aynı buraya da geldi arkadaşlar. Deneyelim isterseniz. Global, e, Global Transfer Network'ı açalım. Girelim FIFA yirmi üçümüze. Kariyerimize bir bakalım. Bu arada Samsunspor kariyerim bu. Kariyerimize bir bakalım. Transferlere girelim. Transferlerden oyuncu ara. Aramaya gönder. Bakın arkadaşlar. yetmiş dokuz. Hepsi gözüküyor oyuncuların. altmış, altmış altı.
Yani buradan hepsini şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani bu sadece buradan mı yapılıyor demeyin. Şunu kapatalım bakalım. Yeniden bir bakalım. Bakın gözükmüyor. Bakın gözükmüyor. Yani programımız çalışıyor şu anlık. Yani yapabileceğim elimden gelen bir şey bu. Beni takip edin. Bu kadar emeğimin karşılığına bir takip, bir like hak etmişsinizdir umarım. Ar- e, bir sorununuz olursa, bir şeyiniz olursa yorumlara mutlaka yazın. Elimden geldikçe cevap vermeye çalışırım. Elimden geldikçe de yardımcı olmaya çalışırım. Sizden bir biriyim ben zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.